Yeniden merhabalar sevgili yay ve yükselen yay burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Öncelikle kahvemizle genel bir açılım, sonrasında tarotlarla sen ve o. Bakalım bu ilişkinin sonu var mıdır yok mudur? Bu ilişki bir üst seviyeye çıkacak mı? Bu kişi neler düşünüyor? Plan ve projeleri nelerdir gibilerinden. Tabii ki tamamı videomuzda kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz bu sayede ben de videolarımı sizler için hızlı bir şekilde yükleyeceğim sevgili yay ve yükseleni yay burcu arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içi. Canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün sevgili yaylar. Hadi bakalım şans, nasip, kısmet, bereket sizinle olsun. Öncelikle dışarıdan gelen hızlı bir haberiniz var. Temiz bir haber. Bu haberle beraber sevinç gözyaşları da dökebilirsiniz. Bakın aktıkça akıyor böyle. Uzun zamandan beri murad ettiğin, arzuladığın, hedeflediğin, sürekli yana yakıla olması için mücadele ettiğin o haber neyse bu haber eninde sonunda sana geliyor. Ve bu haber sana geldikten sonra arafta kaldığın o konuşmayı yapsan. Arafta kaldığın o konuşmayı yapsan. Hayatın öyle bir değişi ki çok özel, çok böyle nasipli, çok kısmetli bir döneme girirsen o konuşmayı yaptıktan sonra. Ve bu konuşmadan sonra artık bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Sen ya da o, o ya da kişi ya da kişiler hiç önemli değil. Bir şeylerin değişmesi gerekiyor. İsmin içinde M harfi, soy ismin içinde E harfi olan bir kişi. Bu bir kadın. Uzun boylu, sürekli böyle kloş etek tarzı, yani böyle geniş etek tarzı bir şey giyen bir kadından bahsediyorum. Çok konuşuyor ama boş konuşuyor. Her zaman bir fitnesi, fücuru vardı. Şimdi bunu keşfettiğine göre bu kişiyi sonsuza dek hayatından çıkartırsan biraz zor oluyor. Seni çok zorluyor ama eninde sonunda çıkartırsan sevgili yay. İkilemde kaldığın, karma ve kaos yaşadığın, içinin kan ağladığı, sessiz kalmak zorunda kaldığın, konuşmak istediğin ama cesaretinin olmadığı, cesaretinin olmadığı için çaresiz kaldığın o konu neyse. Şimdi bununla beraber sanki böyle var ya, kendini köşeye sıkışmış hissettiğin ama vicdan azabı çektiğin ne varsa bunlardan kurtuluysan ve ödediğin bedelleri göz önüne getirirsen, film şeridi gibi bunu yaptım şöyle oldu, şunu yaptım şöyle oldu ama artık dama dediğinizi duyar gibiyim sevgili Yaylar. 92, 9 ve 2 çıktığı için 92 gün içerisinde öyle bir mucize yaşırsan ki düne kadar elin kolun bağlı olan ne varsa sanki bugün rekor derecede bugün peş peşe yaşanan mucizelerin hayatında var. Ailesiyle problem yaşayan sevgili yaylar, aile problemlerini %70 çözdüğünüzü, %30 da çözeceğinizi söyleyebilirim. Sadece şok olacağın bir ihanet haberi duyabilirsen bu da seni güçsüzleştirmesin. Belki de duyman gerekirdi veyahut da düşmanın açığını bulman gerekiyordu gibi gibi. Bir yere gitmek istesen ama önündeki kapı duvar. Bir hedefin var ama önünde ikinci ya da üçüncü kişi engeli var. Sabrın zorlanacak. Belki destek olduklarından darbe alacaksan bilmiyorum ama bir şeyleri değiştireceğinin kanaatine varmışsan. Şimdi bir işler içerisine girirsen bu işler sana çoklu teklifler getirecek. Kimi memnuniyet edemediysen artık bu memnuniyetsizlik yaşayan, seni sık boğaz edenleri hayatından çıkartacaksan. Artık koşma, yorulma bitti. O dönemi bitirdin. Çünkü ben bir kişiyim, kaç parçaya bölüneceğim. Hele ki egosu tavan yapmış kişiler. Zorlu zamanlardan geçirsen, bir dönem depresyon yaşamışsan ama güzel bir prestijle, güzel bir kaynakla, güzel bir kazançla yeni bir sen olursan sevgili yay. Uğraştığın maddiyata ulaşırsan. Çünkü sen her şeyin güzel olacağına inanmıştın. Aslan, yengeç, ikizler. Bunlardan birinden bir destek alırsan. Kendine inancınla beraber bir şeyleri başarırsan. Bir hırs yapmışsan ama bu da sana büyük pişmanlık vermiş. Ama şimdi o hırslarını yerle yeksan ettiğini söyleyebilirim. Güçleniyorsun. Maddi ya da manevi bilmiyorum ama güçleniyorsun. Kalbin sızı çeki. Bu kalple alakalı ilahi adalet tecelli edecektir. Sadece sabret ve kadere inan. Bazı problemler vardır. Bu problemleri bitirme aşamasına girirsen. Özellikle özellikle bu dönemde kendini ikiz alevi gibi hissedebilirsen. Resmen kapalı kutular ardına kadar açılı. Sırlar bir bir dökülü ve sen haksızlığa uğradığın ne var ise bugün hakkını alma özelliği yakalıysan sevgili yay. Halletmen gereken konulara odaklanırsan, planların, projelerin var. Bunları faaliyete geçireceksen. Yeni bir kişiyle, yeni bir sistemle, yeni bir bilgiyle, belki de duyduğun, topladığın bilgiyi bilgeliğe dönüştürmeyle beraber önemli konuların kararlarını alacaksan. Bir kız isteme mevzusu var ama bu yurt dışı bir mevzu, yurt içi değil. Uzun zamandan beri olması gerekiyordu. Bir türlü olmadı. Şimdi taşlar bir bir yerine oturuyor sevgili yaylar. Artık evlilik için son aşamalara girdiniz de diyebilirim.
Göze ve nazara çok gelisiniz. Ciddi boyutta. Göze ve nazara çok gelisiniz. Özellikle bu göz ve nazara büyük bir çözüm bulacaksınız. Unutmayın. Siz açık açık konuşulacak konuların içerisine girmeniz gerekir ki büyük bir başarı elde etmeniz adına. Birisi var azmiyle kendini aklı. Bir telefon haberi bekleyen biri var. Bu telefon haberi geldikten sonra belki duyduklarına şok da olabilir, bilmiyorum. Ama bu şokla beraber her şeyi açığa çıkartan bir kişiden bahsediyorum. Öyle bir kişi ki böyle tuttuğunu koparacak bir kişi. Yani öyle sert bir kişi, şöyle söyleyeyim, çalışkan bir kişi. Bence adil bir insan bu kişi. Yani azimle mücadele etmeye devam eden bir kişidir de diyebilirim. Sevgili yaylar, yarım kalan bir şeyleri tamamlıyorsunuz. Ve bu tamamladığınız konular içerisinde aşk da var. Yarım kalan bir aşk, işin içinden çıkamadığın o aşk. Şu an sana verdiği değer, sana verdiği destek, sana verdiği o tamamlama duygusu var ya, gerçekten seni güzel bir sürece ilerletti ve bu da senin şaşıracağın olaylar içerisine girmene vesile oluyor. Artık bireysel düşünebilirsin. Çünkü zorlanacağın o dönem bitti. Çünkü sen bitirmeye başladın. Kadersel fırsatlar deriz ya, işte sana sonuçları, kendinle ilgili şoklar. Düne kadar güvensizliğin vardı ama bugün başarıların var. Düne kadar bir hedefin yoktu ama bugün hedefine doğru gidiyorsun. Düne kadar herkes konuşuyordu. Maksat torba dolsun. Bugün o torbanın ağzını bağladın. Çünkü benim hayatım pamuk ipliğine bağlı dediğinizi duyar gibiydim. Değildi. Sadece yönetim gücünü değiştirdiniz. Seni psikolojik sorunlara itenlere, seni eksik görenlere, seni kararsız kılanlara, enerjini düşünenlere karşı mücadeleye devam edirsen. Ve bu da senin ben kazanıyorum dediğini duyar gibiyim sevgili yay. Sen kazanıyorsun abi. <coughs> Bu da senin nacizane tabağının içi. Telefon haberleri. Bu telefon haberleriyle beraber biraz ikilemin, biraz da gerginliğin olabilir. Ama unutma, masumiyetin ödülünü öyle ya da böyle alacaksan. Yani bir şeyler alevleni, bir şeyler yoluna giri, bir şeyler artık olması gerektiği gibi oluyor. Ve sen değilsen ki hayatımın dönüm noktası bu mudur acaba? Yaşanmışlıklarla umutların arasında hep bir mücadelem vardı. Bazı konuların üstünü kapatydın, kapatman gerekirdi. Az laf çok iş. Bunu unutmayın arkadaşlarım. Ve siz kalbinizin ekmeğini yiyeceksiniz. Çünkü çok beklediniz ve olumlu olması için çok mücadele ettiniz. Birileri önünüzde durdu. Yapma etme. Bakın fitneciler, fücurcular yapma etme dediler. Ama siz her zaman yardımlaşmayı yaptınız. Her zaman niyetiniz iyiydi.
Karşınızdaki kişiler her ne kadar da mikropsa ama siz bu mikropla sınanmadınız. Sadece büyük bir başarı elde ettiniz. Hep aza kanaat getirdiniz. Şimdi çoğu geldi sizi buldu. Ve bazı insanlar vardır ki kene gibidir. Sen bitti dersin bile kene gibi yapışır. Bunlara bu dönemde dikkat edeceksin sevgili yay ve yükseleni yay burcu arkadaşlarım. Kendinle gurur duyacağın sevinç gözyaşları. Şöyle geçmişe baktığın zaman ne kadar sıkıntı yaşamışsan, ne kadar acı yaşamışsan ve nelerle sınanmışsan. Bunları hiçbir zaman unutmayacaksın. Çünkü geçmişini unutan geleceğe adım atamaz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Tamam, geçmişini unutacaksan ama sadece unutman gerektiğini unutacaksan. Şimdi fırtına gibi gelen kısmetlerin var. Rahata erisen, aydınlığa çıkırsan belki öyle olması gerekidi. Ve beklediğin yardım geli. Bu da sana yükseliş gösteri. Biriyle büyük bir yüzleşmen var. Korkularından taviz verme. Sadece bu yüzleşmeyi olması gerektiği için yap. Ve birileri senin düşüşünü beklerken sen mutluluğun adını koysan, seni çekemeyenleri tarih etme kararı alırsan, sen ilerledikçe onları düşürme kararı alırsan. Çünkü artık hak senden yana. Yana yakıla, yana yakıla dua ettiğini, yana yakıla dünyam değişsin dediğini duyar gibiyim. Evet, dünyan değişecek. Sabır, sadece biraz daha sabır. Biraz daha, çok değil, biraz daha. Çünkü bu dünyada her şey sabırla olur sevgili yaylar. Sabırsız hiçbir şey olmaz. Unutmayın. Sen ve o. Evet. Çarkıfelek döndü taştı. Ve senin olduğun yerde durdu. Bu benim gerçeğimdir. Ben bununla mutlu olurum. Ben bununla ilerlerim dediğin anda onunla ilgili bilmediğin sırlar. Birileri onu ifşa etti. Farkında değildin. Hep sabrettin. Bu düğümleri çözerim diye. Hep sevdana sahip çıktın. Bu kara bulutları dağıtırım diye. Ama bugün duyduğun şeylerle yaşadığın şeyler aynı şey değilmiş. Meğersem sen sadece bunun için lay lay olmuşsan. Sen sadece bunun için şöyle söyleyeyim, bir hevesmiş sen. Geçici bir heves olur ya, hep böyleymişsen. Ve sana verdiği değersizlik. Yanındayken kendini değerli hissettin ama şu an o sırlarla beraber değersizliğini fark ettin. Şimdi onu köşeye sıkıştırma zamanı. Şimdi ona vicdan azabı yaşatma zamanı. Şimdi bedel ödesin diye uğraşma zamanı dediğinizi duyar gibiyim. Belki de sen aklını çelmişti.
Belki de kaybetme korkun vardı. Hani olur ya, şöyle dediğinizi duyar gibiyim. Ben seni yarın kaybedecekmiş korkusuyla sevdim ama sen hiç bana yarınları nasip etmedin. Sen hiç yarın bizim bir şey olacağımızı bana hissettirmedin dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi bununla ilgili duyduğun şeylerden sonra kendi benliğinden, kendi kişiliğinden ödün vermeden, merhamet etmeden sadece o bir dönem senin için bir güneş olduğunu ama battığının kanaatine varırsan, çok zorlu bir süreçten geçtiğini, sadece sadece onunla ilgili yüzünün güldüğünü söyleyebilirim. Sanki o varken ruhen, bedenen, yüzün, gönlün, her şeyin cennet köşesi gibiydi. Ama bu kişi sana hep basiretsizlik verdi, hep sana nasipsizlik verdi ve sen bunun farkında değildin. Şimdi gözün açıldı. Şimdi imparatorluğu eline alırsan ve bununla yüreğin yansa bile, acı çeksen bile gecikmeden bu kişiye ben buyum. Ben artık vazgeçilmezem. Vazgeçilen sensin deyip yoluna devam edilsen ve sen bitti dedikçe bu kişi kene gibi yapışacak. Çünkü evet belki seni lay lay lom gibi görüyordu ama unuttuğu bir şey var. Sana aşık olmuştu, haberi yoktu. Haberi yoktu. Sen bitti dedin, yoluna devam ettin ama o kene gibi sana yapıştı. Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çözdüm, sana doğru geldim. Sen benim için vazgeçilmezdin ve ben senden vazgeçmeye hiçbir zaman niyet etmedim. Düne kadar yanlışlarım vardı, hatalarım vardı, eksilerim vardı ama bugün sen benim hayatımın tek artısı ve tek gerçeğisin. Sen benim hedefimsin. Sana doğru gelirken belki biraz güvensizlik vermiş olabilirim ama seninle başarılı bir ilişkiye niyet edeyim diye geliyor ama sen bitirdin. Maalesef. O gemi gitti. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim. Devamı gelsin demeyi de unutmayın. Hoşça kalın.